Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar, bu elinizde Dynamike 8 bit sırayla karakterlerden oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar, şimdi bir Dynamike oynayacağım var ya. Ücretsiz bir şeycikler gelmişler. <laughs> Bir bakalım bakalım nereye vermiş. 10 şey 69. Yok arkadaşlar, hepsi gereksiz. Başlayalım o zaman. Başlayalım. Evet arkadaşlar. I am mom. I am the teacher. Oğlum bunlar hepsi bot lan. Ya arkadaşlar, bir saniye, savaş topu başlayacaktım ben ya. Bu eli atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle şunu da yaptık. Hemen şöyle süper saatimizi seçelim. Yani savaş modu. Savaş modu diyorum. Savaş topu. Evet. Softo Koron Tekirwand. Sanay Galagoe. Sofinin adı. Abi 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 abi. Ya arkadaşlar, ben bunu saymam ya. Bakın şimdi nasıl oynuyorum bak. Böyle bak şurada. Tam şurada bakın. Bakın ne dedim ben? Ama adam öldürdü işte beni. Şey yaptılar. Tamam, bunu atamazlar arkadaşlar. Biz atacağız biliyorsunuz. Abi. Ya arkadaşlar, ilk el olduğu için ve ısınma turu yapmadığım için videodan önce direkt oyuna girip video çektiğim için biraz kötü oynamış olabilirim. Dynamike'ı düzelteceğiz abi birazdan. Bir kere daha oynayacağım Dynamike'la. Unutmazsam inşallah tabi. Şimdi arkadaşlar, like atmayı unutmayalım. Şöyle buraya attık. Lan oğlum, niye koşu yoluna gitmedin ya? Bu çocuk futbol bilmiyor vallahi. Uzaklaşalım şimdi, vallahi bu var ya bizi bir tek de alır. Helal helal. Tamam kanka, sen git Proma'ya. At bana, gel bana Rico. Rico gel. Rico, atacağım pasın yerini. Şimdi nasıl atacağım abi ben ya? Vallahi bir şey demeyeceğim arkadaşlar ya. Lan işte niye kimse yok? Bir saniye abi, ben atacağım yoksa bunlar atamayacak ya. Bitti abi. Tamam şöyle hop. Kod bayaz. Evet arkadaşlar, otomatik bazen tutuyor. Abi bu bana oynadı var ya ama öldü şimdi. Sen kimsin lan 8 ne oynuyor? Vallahi bir tane kestim. Arkadaşlar var ya. Beni geçecek olan altında 8 bitti. 8 bit VS'sine gelin oğlum. Vallahi çok fena şımardım ne bileyim ya.
Evet, bu şey kötüydüm. Bitir tek ya. Hayır ya. Çarptı, duvara çarptı. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada şu duvar arkası durmamız gerekiyor. Bazenleri oyuna odaklandığım için susabilirim, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle bir gelelim arkadaşlar. Şöyle çok güzel vurdum da ona. Geç hadi, geç geç. Ya kanka sen. Arkadaşlar, bana gelen bu tarz adamlar sıkıntılı. Siz bana bir ID'nizi atın da sizlerle beraber oynayalım. Abi sen geri zekalısın. Sen malsın sen. Sana diyecek bir sözüm yok kardeşim ya. Sağ ol abim ya. Dur bir saniye. Hadi lan yatın aşağıya lan bebeleri, yatın lan aşağıya. Yat lan aşağıya. Ama oha. Arkadaşlar, üçünü birden kestim. Ama bak şimdi benim burada hakkım yok da ne var arkadaşlar. Gel abim sen, gel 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 gel, tamam. Benim doldu zaten arkadaşlar. Ananı arkadaşlar. Arkadaşlar. Hepsini sizin için oğlum. Sizin için. Yenilmeyeceğim. Bastım abi. Şimdi var ya arkadaşlar, öyle bir acımasız olacağım ki. Ya ama ya. Hiper şarj atacaktım, yapamadım ya. Neyse. Abi çok iyi, süper. Benim bunu bu kulüpte paylaşmam lazım bir saniye. Arkadaşlar, gizemliden ne çıktı? Yeni karakter Jojo çıktı. Arkadaşlar. Bakın şimdi ben burada savaş günlüğüne girdim, tamam mı abi? Bir şey kulübe falan atayım diye. Sonra bir anda şu Brawl Pass'e girdim. Şuradan 15. yağ açtım. Gizemli de Juju verdi. Wow. Arkadaşlar, Juju'yu aldım. İyi abi. Evet Juju abi. Evet. Devam ki. Yani arkadaşlar ben 8 bit olunca, ay 8 bit prosu olunca kaldığımız yerden devam edelim. Boş yapmayalım. Ya arkadaşlar, ID'nizi yazın ya lütfen ya. Öyle bir oynayalım ya. Şimdi abi sen kimsin mesela? Sen kimsin? Yani bence benim altımda 8 bit varken Surge kim? Juju kim? Şöyle bir koşu yoluna atsam. Abi Allah aşkına bana birisi söylesin. Piper oynanılır mı savaş topunda ya? Abi hangi şizofren mal? Aa, aptal ya. Hangi mal ya? Ya Piper oynanılır mı ya savaş topunda?
Abi bak ben bir şey demeyeceğim ya. Harbiden bir şey demeyeceğim ya. Salak ya. Arkadaşlar bu şey o maçı iptal ediyorum ya.
Abi kafasına sıçacağım.
Yani arkadaşlar ne diyeyim ben ya.
Ya bot, hepsi bot ya. Kafayı.
Allah'ım ya Rabbim ya ya. Arkadaşlar.
Ya canım yok. Bak canım yok.
Evet.
Şeyim yok, kaskım yok. Abi adam atladı
Şöyle bir girelim. Ben ne oynasam şimdi 2 saat düşüneceğim. Zar zor karar verdim arkadaşlar. Başlıyorum. Dynamike oynayacağım. Baba Piro olacağım şimdi. Ama Baba Piro olacağım. Signal'da Baba Piro olacağım. Of, arkadaşlar eğer böyle çok fazla birileri olursa dediğim gibi Allah bismillah abi bir sakin olun, bizim savunmanın anası. Tamam bekle, sen malsın sen. Oynamayı bilmiyorlar. Tamam sana bir tane bomba zaten işini görür. Arkadaşlar anket yapacağım. Haberiniz olsun. Ona gelin. Abu çok boşa attım. Bir de yanlış enerjiyi seçtim. Bir saniye. Şöyle zıplarsam. Şuradan böyle yatarsam. Bir çok güzel dondurdum. Çok mükemmel dondurdum. O kadar güzel dondurdum ki. Botlara karşı. Şimdi tekrar oynuyoruz hemen. Abi hayır. Niye bastım ki? Heh, tamam. Evet hemen. Şimdi artık güzeller gelmiştir değil mi? Tamam. Abu! Abu! Karşı taraf Real Madrid, biz Bodrum Spor'uz. Bekle bir saniye. Şöyle bir tane. Tamam yok etti. Şuraya bir tane abi. Bir saniye, bir saniye. Çok boş bırak. İçeri helal ediyor. Yedi onu. Şöyle bir tane daha bırakırsam. Tam oraya tam isabet. Evet. Atamadılar. Bence atamadılar. Sizce? Atamadı. Bakın şimdi nasıl da yiyecek. Yedi. Abu bizim şey ele geçirdi ya. Lan geri zekalı. Yanlış yere ultiledim ya. Hatta doğru değil de buraya ultilemem lazım da. Yanlış yere ultiledim ya. Abi. Benim hatam, pardon ya.
Tamam, bu sefer doğru yere ultiledim abi. Sen bir dur ananı ya. Arkadaşlar şimdi benim dondurmayı oynamam lazım. Bir saniye abi. Tamam. Tam şura. Ya. Tamam. Atamadım. Atamadım. Benim hatam. Yine hatam. Benim. Yine hatam. Benim hatam. Uzaklaştır Poco. Lan gerizekalı. Yapabileceği bir şey yok ki. Evet. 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 Onu ne verdi? Lan ben de güzel bir şey verdi sandım ya. Kostüm falan verdi sandım. Abu, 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 botlara bak abu. Abu botlara bak abu. Sen bir git. Tamam tamam tamam, git git. Ya mal arkadaşım. Bot sen orada ne yapıyorsun ya? Abi şu Piper'a bak hele. Helal. Şöyle bir atarsan. Tamam. Ya sen botlara karşı sigma hareketi çektim abi. Sarmıyor bu arada maçları ya. Abi, şey falan vardır, bir bakalım. Yok, gelmemiş arkadaşlar. Sarmıyor abi bu arada ya. Bir bakalım kimler gelecek, ona göre videoyu keseceğim. O güzel geldi. Yok arkadaşlar, bot. Hatta ne botu? Bir saniye, güzel geldi. Karşı pro. Abu. Karşı sağlammış lan. Ben bot sanıyordum bunu. Ha. 20 saniye. Tam şöyle bak. Ah, gelmedi be. Tuzağa düşmedi. Al. Al biraderim al. Yedirttirdim değil mi orada bir tane Mege? Gel kardeşim. Keşke karşı kaleye doğru uzaklaştırsaydım yani.
Can tazelemem lazım abi. Full atak oynuyor. Full fırlatıcı oynuyorlar arkadaşlar karşıya. Aynı Dyna gibi şöyle fırlatıcı oynuyor. Baksanıza. Tamam.
Ya bekle ya, sen mi arkasın ben mi arkasıyım? Bekle bekle. Bekle.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Ben Sigma Ayva Baba Piro olduğum için şimdi karşı kalenin anasını bir tane şöyle, tamam, geber abi. Geber lan. Abi tutmuyor şu dondurmacıları. Tamam, atamaz o, atamaz o. Abi benim mermilerim niye hiçbiri değmiyor Allah aşkına? Tamam. Abu! Abi edit yapın bana lütfen ya. Ya bana edit yapın ya. Ben neyim ya? Tamam, onu da kestim. Dyna güzel oynuyorum lan. Yanlış yere attım ki. Ben böyle uzaklaştıracağım. Bir saniye. Tamam. Helal. Gitti o. Şöyle bir tane daha vurursam. Tamam. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bir şey çıkmadı. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. ID'nizi yorumlara yazmayı unutmayın.